İyi günler arkadaşlar, dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? My Summer Car oynamaya devam ediyoruz. Neden bugün cumartesi? Neden? Çünkü heladayız. Hadi oynamaya başlayalım. <laughs> Niye böyle pis pis güldüm lan? Ben de bilmiyorum. Bu fiş takılı bilmem ne. Şimdi arabamızı topluyorduk. En son motoru topladıydık. Motoru patır patır topladık. Fış dedik. Şu motoru topladık. Şöyle çevir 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 çevir. Bırak. Şu motoru topladık. Şimdi gel gelelim arabanın lastiklerini. Lastik olayını halledelim bugün. Dış kısmını. Sen şurada dur. Ben bir böcek ilacı sıkayım kendime. Şu düzenli evimdeki böcek ilacımı alayım, sıkayım. Vızıt etmesin. Vızıt diye etmesin. Şimdi saat kaçmış bir de ona bakalım. Saat kaç? Sabah kaçı? Saat. Saat on bir. Güzel. Şimdi on bir sularında başlayalım şu işe. İlk olarak şuradan Kenjimizde olmaya devam ediyorlar. Blok blok seslerini duyar gibiyim. Duyar gibi değilim. Duyuyorum zaten. Şunu kaldıralım bir. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır lan. Aha bu buna denk gelmiyor mu? Arkadaş sen niye denk gelmiyorsun? Şöyle. Ha, şimdi denk geldi. Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Fazla kaldırırsam düşebilir. Tamam, bu kadarlık yeter herhalde. Bu kadar kaldırsak kafidir. Bir, bir tık daha kaldıracağım lan. Bir tık daha lan. Bir tık daha kaldırır. Şimdi ilk olarak koyacağımız parça tabii ki şu sublumfen midir ne halsa bunu koyacağız. Hop, alta yerleştirebiliyor muyum? Şöyle. Çat dedim, yerleştirdim. Şimdi bunun vidalarını sıkalım. Hemen. Şöyle kaldır şunun kapağını. Toolbox. Arkadaş ne kadar gıcık bir şeysin ya. Buradan gözüküyor. Allah'ım ya, illa uzaklaşacağız. Ee, bunu onunla mı takıyormuşuz? Onu al elimize. Onu aldım. Şurada bir vidası var. Bunu sıkıyoruz hemen. Sıktım. Arkada da vida, vidası olmalı mantıken. Aha da burada. Burada sıktım. Şimdi aynı vaziyette öbür tarafında da olmalı. Hemen onları da sıkıyorum. Bunu da sıktım. Daha sonra bunu sıkıyorum. Bunu da sıktım. Şimdi gel gelelim. Gel gelelim. Neye gelelim? Ee, şunu takacağız değil mi? Şurada galiba. İlk olarak bunu takacaktık. Şöyle.
Kafayı sok. Şuraya bir yere. Aha da tik gözüktü. Tiki, tiki gördük. Tamam, bunu taktım. Bunun acaba kaçmış şeyi? Şu arabamızın şurasına koyalım. Çalışıyormuş gibi gözüküyor. Acaba senin kaç olabilir? Şöyle on iki olabilir. on iki. Olmadı. on üç. on bir deneyelim lan. on bir de olmadı. on üç. Bak. Bak bir de uyarı veriyor. on dört. Olmadı. on ikiyi bir daha deneyeceğim lan. Gene olmadı. ona gel. O da olmadı. dokuza gel. Heh, dokuzmuş. dokuza sıktık bunları da. Deneye yalınma yöntemi. Hop, bunu da sıktım. Bunu da sıktım. Tamam. Çıkalım şimdi arabanın içinden. Gel gelelim. Şunlara F left yazıyor. Floor left demek. Arabanın left'i, yani sol tarafı, arabanın sol tarafına takılıyormuş bu. Hemen arabanın sol tarafına şuraya takıyoruz. Bakalım bunu dokuz mu? Değil. Kaçsın sen? Şöyle onmuş. Hemen sıkalım. Bunu sıktım. Bunda da işim bitti. Güzel. Şimdi tabii ki de ne yapıyoruz? Diğer kısmını da alıyoruz. Çünkü öbür tarafına takacağız. Arabanın bir kısmında yok. Sağ ve sol lobo. Ön takımlar. Hop. Şunu da şöyle sıkalım. Sıkıl ulan. Heh, sıktık. Bunu da sıktık. Başka ne takıyorduk şimdi? Aklımdan geldiğince şey yapacağız. Ha, şunlar takılıyor ilk önce. Burası F R diyor. Şunu şuraya takıyorduk. Ne olur, ne olur. Ne olur beni uğraştırma. Ne olur beni... Ha. Ulan tik gördüydüm ya. Ne güzel. Hop. Taktık. Bunun burada sıkılacak bir yeri var mı? Sanki yok gibi ya. Yok. Aynı şekilde diğerini de alacağız. Koş koş koş. Bu da left'i. Şöyle alalım hatta.
Hop. Koştur koştur koştur. İndir. Tak. Hadi oğlum beni uğraştırma. Hop, tik gözüktü. Tikine kurban olduğum tiki de koyduk. Bunu da koydum. Daha sonra neyi koyacağız? Bunları mıydı? Frenleri miydi? Frenleri koyalım. Hadi. İlla böyle mi yapmam lazım? Yok lan bu. Frenlerden önce şeyleri, diskleri koyacağız ya. Ben ne cahil adamım. Display. Önce bunları koyuyorduk. Lan. Onu geç. O arka kısmı. O da ön kısmı. Ulan right diyor. Ne cahil adamım ya. Gene şaşırdım. Gene şaşırdım ya. Right, left'i şaşırıyorum arkadaş. Hop, bu da left'i. Hemen bunu da takalım şöyle. Çat taktık. Hmm, şimdi bu düşmüş lan. Sen niye düşür oğlum? Sen bir kenarda dur. Bunları sıkıyor muyduk? Sıkalım. Sıkmıyorsak da sıkalım. Zannımca şu altta dokuz olması lazım. Ya da on iki miydi? on iki de olabilir. Ya on ikidir ya dokuzdur. Aynen. on ikiymiş. Vay be. Ne hatırlıyorsak artık. Bununla ne yaşadıysak. Bunlarla ne yaşadıysak. Hop. Tamam. Bunu taktım. Güzel. Şimdi gel gelelim fren balatalarına. Şöyle takalım. Bu kaç bilmiyorum. Bunu hiç hatırlamıyorum. Bunda demek sıkıntı yaşamamışız. Lan öbür fren şeyini getirmedim mi? Tamam getireyim. Ama bunları bağlamıyorduk galiba ya. Display'leri bağlamıyorduk. Daha sonra bağlayacağız bunları. Çünkü ortasından sopa geçiriyorduk. Aha şu sopalar. Aha bu sopalar. Vallaha sokmakta en zor zorlandığım sopalar. Söyleyeyim size yani. Bakalım sokabilecek miyiz? Aha da soktum lan. Tekte soktum. O kadar mutluyum ki telefona bile cevap vereceğim. Söyle hacı dayı ne var? Her tarafa sıçıyorsunuz sonra doluyor kanalizasyonlar. Tamam boşaltırız. Sıkıntı yok. Şimdi gidelim öbürünü de sokalım. Şunu da sokalım.
Haydi bakalım. Haydi bastır. Oo, bunu da soktum, süper. Şu an çok mutluyum ya. Şimdi bunlar on dörtte mi sıkılıyordu acaba? Sanki ya ben bu işi biliyorum ya. on dört sıktık. Hop. Bunu da sıkacağız aynı şekilde. Başka sıkılacak bir yer var mıydı? Hatırlamıyorum. Şimdi gel gelelim en önemli kısımlardan birine. Amortisörlerin takımına. Bu neresiymiş? Left. Arabanın left'i. Yani solu şuraya gelecek şekilde. Oğlum takıl. Takıl. Hadi. Yapabilirsin. Burası sağ tarafı oğlum ya. Left diyorsun, gidiyorsun right'a ya. Ne biçim adam ben ya. Bir de iki saat takılmıyor diye orada ayar yapıyoruz biz. Şimdi on üç, on iki mi lan? Vallahi on iki. Tamam, bunu da taktım. Yani aha çıt dedi oturdu vallahi. Öbür tarafı da takacağım. Daha taktığımız zaman bunların işlemi bitmiyor tabii. Yani hemen biter mi ya? Şöyle şunu takalım. Heh, aynı vaziyette şurayı da bağlayalım. Çat diye oturdu vallahi. Şimdi gel gelelim. Şu üstleri de var. Üstlerine takılmasına. O altı gibi duruyor sanki. altı değil beş miymiş? Daha da mı küçükmüş lan? Bakalım. beş de değil yedi o zaman. Lan bunlar kaç? sekize gel. O kadar büyük mü ya? Oha, sekiz de değil. Oğlum siz kaçsınız lan? dokuza gel bakayım. Yok artık dokuz da değil. Kaçsınız lan siz? on diyeceğim de korkuyorum. Yuh! onmuş lan bunlar. Ben küçük zannediyordum. Bunlar büyük çıktı ya lan. Gerçi amortisörü bağlıyoruz arkadaşlar. Öyle dokuzla yedi ile bağlanır mı? Bağlanmaz. Ha, sen onlar da haklı. Şimdi şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Tamam. Bunu da bağladık. Ön takımları tamamlamış olduk. Bunlar arka takımları. Şimdi gel gelelim lastiklere. Right, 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 left, right, left.
Floor left. Ön tarafı sağ. Ya arkadaş. Lastiğin önü arkası mı olur arkadaş? Lastik dediğin her yere takılır. Stepneyi ne yapacağım peki? Amip sporları ya. Ne fark eder? Ha bu sağ arkada olmuş, ha sol önde olmuş. Ne fark eder yani? Hop. Şunları taktım. Bunlar on dörtle mi sıkılıyordu? Bu on dört. on iki mi? on üç. on üçmüş. Hop. Bunu da değiştirdik. Bunu da taktım. Bayağı özlemişim ya arabayı toplamayı. Yeni arabalar gelse de toplasak diyorum. Hop. Öbürünü taktıydık zaten. Hemen gel buraya. Şunu şöyle takalım. Böylelikle ön tarafı hallettik. Şimdi şunu indir. Mene gerek yok zaten, araba indirdi onu. Otomatikman. Bunu koyalım altına. Ve burayı pompalayıp yukarı çıkartacağız. Hafif daha sok içine. Pompala şimdi. Pompala yavrum, pompala. Pompala yavrum, pompala. Pompala, pompala. Pompala, pompala. Pompala, pompala. Pompala, pompala. Pompala, pompala. Tamamdır. Yeter mi? Yetmez. Bize yeter mi? Yetmez bunlar. Bakayım lastikler düz mü? Biraz yamuk, onları ayarlayacağız sonra. Şimdi ilk olarak neyi alıyorduk? Şu. R R. R R ise bu tarafa. Bunlar ne lan? Oğlum bunlar yoktu eskiden. Bunun ne? Çubuk mubuk gelmiş buraya. Allah da kahretsin onları. Onu taktım. Frene otomatik mi bağlanıyor artık? Vidasını sıkmıyor muyuz? Bak bunlar yeni gelmiş. Ben bunları bilmiyorum. Şu teller yeni gelmiş. Şu vidalarını sıkalım. Kaçla sıkılıyor ki? Artık bunu getirelim. Şuraya koyalım. Kaçla sıkılıyor? Kaçla? Bununla da değil. Dur. Hemen usta gözümle bakmam lazım. Tabii ki de bu ya. on iki. Ya bakmam yetiyor ya usta gözümle. Baktım olayı bitiriyorum da şunlar fren şeyleriydi. Biz sıkıyorduk ama onları bakalım ya. Bunlar değişmiş. Sıkmamıza gerek kalmadıysa süper bir şey yapmışlardır derim. Yeni güncellemeyle belki sıktırtmıyorlardır.
Öyle bir kolaylık getirmişlerse var ya, ellerinden öperim la o yapımcıları. Şimdi hatırladığım kadarıyla şunları mı takıyorduk? Önce yayları mı takıyorduk? Yayları takalım ya. Aha da yayları şu şekil takıyoruz. Öbür taraftan da getirelim. Yayı bu şekil takalım. Hop. Şimdi bunları takalım. Bunda sağ sol yokmuş. İyi. Sağ sol zaten bize karşı. Hop. Yapıştır. Anam aşağı düştüm. Hop. Şunu da şey yapalım. Pıt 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 taktık bunları ya. Bunları acaba sıkacağımız bir şey var mı? Var mı var mı? Vallahi var. Dibinde var. Sıkmazsak ileride büyük sıkıntı çıkartır. Ulan yedi de bana. Vay vicdansız. Vay vicdansız. sekiz. Ulan önce küçükleri deneyeceğim ya. beşten başlayacağım arkadaş. beş olmaz ama. Tamam. altıya gel. altı. altı da değil. Burayı sıktıydık. altı da değil. yediyi bir daha deneyeceğim. yedi de değil. Ya hiç değilse değilse bile kırmızı yapsa ya. sekiz de değil. dokuz da değil. Oha, on da değil. Kaçla bu? on bir. on bir de değil. on iki. on iki de değil. on üç. on üç de değil. Kaçsın lan sen? on dört. on dört de değil. on beş. on beş de değil. Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu yeni gelmiş. Dur. Bu lastik için. E bunlar değiştirilmiyor ki mesela. Neyse. Bir daha deneyeceğim. Baştan. Hop, bu değil. Bu hiç. Aha, buymuş ya lan. Arkadaş tam denk getiremedim. Kaçmış? altı olabilir ha. altı vallahi altı. Böyle arabanın altına bakıyorum sanki şey varmış gibi. Yer varmış gibi. Tamam, buraları sıktık güzel bir şekilde. Şimdi gel gelelim öbür tarafında sıkmaya. Bunu da sıktım. Hemen bunu da sıkıyorum. Şu fren şeyleri acaba bizim şey. Neyse. Şimdi son parçalarımızı takalım. Artık bu ne haltsa. Bunu takalım. Bunu da bağlayacağız. Bağlayacağız. Şunu da takalım. Blok. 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 Diye ses yapıyor. Tamam. Bunu da sıktık. Hemen. Bunlar on dört müydü? on iki ya da on, on iki değil on dört. on dörttü de işte. İnsan emin olmak istiyor. İnsan evladıyız sonuçta. Emin olmamız lazım. Lastikleri on üç ile sıkıyorduk. Şimdi gel gelelim lastiklere. Lastiği al. Lastiği al. Lastiği al. Valla neresi olduğuna hiç bakmadım. Öbür tarafmış. Botoslama getirdim. Lan takıl lan. Ay tikine tüküreyim seni. Bir çıkmadın lan. Ha. Vay be. Arabamızın ilk lastiktir. Külüstür. Perişan. Hemen şunu da taktık. Bunlar on üç ile sıkılıyordu. Hemen şuradan on üçe aldım. Ve de sıkmaya başlıyorum. Bunu sıktım. Ardından bunu. Ardından da bunu. Ve daha sonra bunu. Aha, telefon çalıyor. Gidip telefona bakacağım. Kim arıyor?
Tamam tamam. Gelir boşaltırız. Her tarafa sıçıyorsunuz arkadaş ya. Şşş. Sarı araba nerede lan? Motosikletim nerede? Lan motosiklet yok. Sarı araba yok. Motosiklet herhalde ileri park ettik. Şimdi şunları sıkalım. Sıktım. Sıktım. Videonun sonunda gideriz motosikleti görmeye. Getiririz hatta. Sıktım. Hop. Devam et. Hop. Şimdilik bu kadarlık yeter herhalde. Daha sonra şu dış aksamını toplarız. Motoru yerleştiririz. Olayı bitiririz. Hmm. Aslında bir iki parça daha taksam mı? Şu direksiyon direksiyonu. Ama onları motoru takınca takıyorduk galiba ya. Hatırlamıyorum. Şimdi gidelim bakalım motosikletimiz nerede ya? Motosikletiniz çoğu, motosikleti çoğu insan çalıştıramıyormuş. Bir yardım edelim bakalım motosikleti çalıştırmalarına yardımcı olabileceğim bir durum var mı? Bir durum var mı? Motosikleti çalıştırırken ilk önce bulmanız lazım. Ben Steam'den indirdim. O yüzden her daim bana upload geliyor. Yani ben korsan kullanmadığım için bana saniyesinde upload geliyor. O yüzden motosiklettir, carttır, curttur bu tarz yeni şeyler geliyor bana. Sıkıntı olmuyor. Tabii ben o motosikleti nereye attım lan? Ya çim biçme makinesi gibi bir şeydi zaten. Onu ben fırlatıp atmışımdır. Bunun içinde mi? Burada da değil. Nerede lan benim motosikletim? Nerede lan? Hop. Seni küçük fare nereye gittin? Lan bunu çalıştırdım. Heh. Biraz da şeyi kullanalım ya. Traktör kullanalım ya. Oo, traktör de bayağı güzelmiş. Ama sağa çekiyor nedense. Verdim coşkuyu traktörcü. Nerede benim motosikletim? Siklet siklet motosiklet. Nerede lan bu? Motosiklet. Ben nereye park ettim bu motosikleti ya?
Allah Allah. Nereye koydum acaba? Ona motosiklet yok. Biri mi çaldı lan benim motosikletimi? Burada şey var. Bunun altına mı kaçtı lan motosiklet? Sen mi aldın lan benim motosikletimi? Aman şimdi uğraşamam motosikletle. Neyse şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kimseyi üzmeyin. Bakayım kaç saate bitirmişiz. Abo bayağı da saate bitirmişiz. Hoşça kalın.